Evet sevgili seyircilerim, biliyorsunuz kışın ortasındayız ama tabii yaza hazırlık yapmak lazım. İşte önceki gün Trabzon'da e, bir seri açılış yapan devlet başkanımız işte orman yangınlarıyla ilgili işte güçlendirilmesi gereken uçak filosu ve helikopter filosundan bahsetti. Ben de şunu hatırlatayım efendim. Şimdi biliyorsunuz birçok orman mezunu gençlerimiz var. Şimdi orman e, orman eğitimi veren fakültelerimiz var, yüksek okullarımız var. Yaban eğitimi veren yüksek okullarımız var. Şimdi buralardan da mezun olan çakı gibi dinamik gençlerimiz var. Bunlar görev bekliyorlar. Bunların atanmaları lazım. Şimdi e, bakıyorsunuz işte uçaklar, yangın söndürücüler, yangın olduktan sonraki e, gerekli malzemeler. Ama şimdi orman muhafaza memurları yangının olmasını önlüyor. Veya orman alanlarını önlüyor. Yani işte efendim orman alanlarının işgaliyle ilgili veya ormandaki ürünlerin kaybıyla ilgili sıkıntıları, sıkıntıların koruyucuları efendim. Şimdi burada gençler yıllardır atama bekliyor. Ee, iki yıl önce bir atama olmuştu. Ama ondan sonra bir atama yok. Şimdi bu gençlere ihtiyaç yok mu? Var. Şimdi bu gençler görev yapsa e, tahminim devlete de yük olmazlar. Hani derler ya, kendi yağıyla kavrulurlar. Yani çünkü bunların görev yaptığı alanlarda yapacakları muhafaza o kendi e, alacakları ücreti kat be kat katlar efendim. Şimdi bu gençler görev bekliyor. Buradan da yetkililere sesleniyorum. Yani bu gençlere gerek yoksa o zaman okulları kapatalım. Gençler başka alanlara yönlensin. Belki başka bir iş yaparlar. Ama bunlar okullara güvenmişler, e, emek vermişler, memleketlerini terk edip gurbeti diyarda okumuşlar, mezun olmuşlar. Şimdi görev bekliyorlar. Efendim size ihtiyaç yok mu deniyor.